Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle beraber şöyle görmüş olduğunuz gibi turkuaz tonlarında bir bebe ipi ve üç buçuk numaralı şişlerle güzel bir örgü tekniği paylaşacağım. Bu örgü tekniğini dilerseniz tekrarlayarak bütün projenizde uygulayabileceğiniz gibi ne yapabilirsiniz? Farklı modellerle kombinleyerek yeni bir çalışma hazırlayabilirsiniz. Öncelikle e, bahsetmek istediğim olay şu. Başlangıç noktasını göstermek istiyorum sizlere. Bu başlangıç noktasını birçok alanda kullanabilirsiniz. Öncelikle bir tane ilmek atıyorum şişimin üstüne ve burayı sıkılaştırıyorum. Sıkılaştırdıktan hemen sonra uzun ipi bu tarafa, sağ tarafa, diğerini sol tarafa alıyorum ki karışma yapmasın. Ve hemen şu şekilde tuttuktan sonra buradaki ilmeğin içerisinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Sağ şişimde bir ilmek, sol şişimde bir ilmek. Sağ şişimdeki ilmeği sol şişime aktarıyorum. Şimdi iki tane ilmeğim oldu görmüş olduğunuz gibi. Bu aşamadan sonra aslında ilmeği şimdi atmaya başlayacağız. İki ilmeğin arasından şişimi şu şekilde geçiriyorum. Ve şurayı sıkılaştırdıktan sonra ilmeğimi oturtmuş oluyorum. Bakın ikisi de sabitlenmiş oluyor. Şimdi üçüncü ilmeği çıkartıyorum. İlmeklerim, çoğalan ilmeklerim sol şişimde, yardımcı ilmeklerim de sağ şişimde olacak. İki ilmeği üçüncü ilmek olarak değiştirdim. Şimdi birinci ilmek ve ikinci ilmeğin arasından ilmeğimi çıkartıyorum. Sıkılaştırıyorum. Bakın sol şişimde üç ilmek, sağ şişimde bir ilmek. Hep bu şekilde devam edecek. İlmek atışımızı tamamladığımıza göre şimdiki model çalışmamızı yapacağız. Modelimizin çalışması altı ve altının katları artı iki ilmek şeklinde. Birinci model için şu anda bakın dördüncü ilmeğimi çalıştırdım. beş diyorum. Devamında altı ilmeği oluşturdum. iki, dört, beş ve altı. Şimdi ikinci model için bir altı ilmek daha ekleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir üçlü e, ilmek daha e, model çalıştıralım. Üçüncü modelimiz olsun bu. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, son tarafa son iki ilmek çalıştıracağım. Bu da başlangıç ve son ilmeklerim. Eğer ki sizler sağında ve solunda model çalıştıracaksınız ya da lastik örgüsü çalıştıracaksınız, ona göre ekleyebilirsiniz. Şimdi modelimizi çalıştırabilmek için şöyle toplamda üç kere altı on sekiz, iki ilmek daha yirmi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve on dokuzuncu ilmekten sonra bir ilmek daha eklemiş oluyorum. Bu yirminci ilmeğim. Şimdi bu son ilmeği hep soruyorsunuz, ne yapacağız? Bunu normal bir şekilde çalıştırıyoruz. Bakın tutuyorum ve ilmeğimi bu şekilde düz örüp bir diye saymaya başlıyorum. İlk sıradaki bütün ilmekleri dilerseniz düz ilmek, dilerseniz ters ilmek olarak çalıştırmak sizin elinizde. Ben bu sefer bütün ilmeklerimi düz ilmek olarak öreceğim. Örgünün şu anda ön yüzündeyiz. Ya da diğer tarafa, bu tarafı ters ilmek çalıştırırsınız. Diğer tarafı düz ilmek sırası olarak çalıştırmak sizin elinizde. Hem şuradaki alttaki duran görüntüyü göstermek istiyorum, hem de ilmekleri nasıl çalışacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle örgüye yeni başlayan arkadaşlar bütün ilmek atışından itibaren e, modelin çalışmasını görmek istiyorlar. Zaten e, örgüde çok iyi olan arkadaşlarımız görsel olarak da modeli çıkartabiliyorlar. Bakın alt kısım şu şekilde gayet düzgün bir şekilde çıkmış oluyor. Şimdi örgünün arkasındayız. Örgünün arka sırasında olduğumuz için ilk ilmeğimi ters ilmek olarak örmeden alıyorum. Ters ilmek olarak bakın ip benden tarafta. İpin yönünü değiştiriyorum ve bir tane düz ilmek örüyorum. Bu düz ilmeğimden sonra tekrar ipin yönünü değiştiriyorum ters ilmeklerle. dört tane ters ilmek. bir, iki, üç ve dört. Şimdi iki tane düz ilmek örmek istiyorum. bir, iki düz ilmek. Devamında dört tane ters ilmek. Örgünün arkasındayız, unutmayın. bir, iki, üç ve dört. Tekrar iki tane düz ilmek. bir, iki, ters ilmeklere geçiyoruz. dört tane. bir, iki, üç ve dört. Başlangıç kısmında ne yapmıştık? İlk ilmeğimizi örmeden almıştık. İkinci ilmeği düz ilmek olarak almıştık. Burada da yapacağımız işlem aynısı. Son iki ilmek ve baş iki ilmek aynı oluyor. O yüzden sondan ikinci ilmek düz, son ilmek ters. Örgünün arka sırasında olduğumuz için. Şimdi örgünün ön yüzüne geçtik. Burada aslında bizlere e, modelin ayrıldığı ters ilmeklerimiz var. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden düz ilmek olarak aldım. Sıkılaştırdım. Bir tane ters ilmek örüyorum. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. Karşımda üç dört tane düz ilmek var. Bu dört düz ilmeğin dördüncü ilmeğini şu şekilde birazcık esneterek ne yapıyorum? Ön tarafa çekeceğim. O yüzden buradaki üç tane düz ilmeği şişimden çıkartıyorum. Tekrar sol şişime aktarıyorum. Bakın şu şekilde bir konumumuz var. Buradaki dördüncü ilmeğim benim birinci ilmek konumuna geçiyor. Bunu düz ilmek olarak örüyorum. bir. Devamında bütün ilmeklerim düz ilmek. Toplamda dört tane. iki, üç ve dört. Birinci ilmekle e, üçüncü ilmeği aslında yer değiştirmiş oluyoruz. Bakın dördüncü ilmek birinci ilmek konumuna geçti. Birinci ilmek ikinci ilmek konumunda, üçüncü ilmek ve dördüncü ilmek şeklinde devam etti. Şimdi iki tane ters ilmeğim var. Bir ve iki. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. Burada dilerseniz aynı işlemi tekrarlayabilirsiniz. Dilerseniz benim yapmış olduğum gibi e, modeli kaydırmalı şeklinde devam edebilirsiniz. İki seçenek var önünüzde. Aynı modeli çalıştırabilir ya da kaydırmalı şekilde devam edebilirsiniz. Kaydırmalı şekilde devam edeceğimiz için ben buradaki ilmekleri dört tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç ve dört. İki modeli ayırdım. İki tane ters ilmeğim. bir ve iki. Tekrar e, birinci modelle üçüncü modeli aynı çalıştırıyorum. İkinci modelle dördüncü model aynı olacak sırasına bindiği zaman. Hemen ne yapıyorum? Dördüncü ilmeği birinci ilmek konumuna çekebilmek için önce ilmeği esnetiyorum. Buradaki üç ilmeği çıkartıyorum. Aradan dördüncü ilmeği alıp diğer ilmekleri sol şişime geri aktarıyorum. Şurada biraz esnetirseniz şöyle daha hoş bir e, çekim sağlayacaktır ve bu şekilde düz olarak getirin ilmeğinizi. Daha sonradan düz ilmeklerinizi örmeye başlayın. bir, iki, üç ve dört.
Bir ters ilmeğim, devamında bir tane düz ilmeğim var. Ön sırada olduğum için. Başlangıç ve son taraflardaki ilmeklerim bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi birinci model, üçüncü model, aradaki ikinci modelde herhangi bir işlem yapmadık. Örgünün arkasındayım. Artık kılavuz ilmeklerim bana daha da yardımcı. Bütün ilmekleri görmüş olduğum gibi örmem gerekiyor. İlk ilmeği ters ilmek olarak alıyorum. Devamında bir tane düz ilmek, dört tane ters ilmek. bir, iki, üç ve dört. Tekrar bu sefer iki tane düz ilmek. bir, iki. Devam ediyoruz. dört tane ters ilmek. bir, iki, üç ve dört. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. iki tane düz ilmek. bir, iki. İpin yönünü değiştirdim. dört tane ters ilmek. bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir tane düz ilmek. Devamında son ters ilmeğimi örüyorum ve bu sırayı da böyle bitirmiş oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Şöyle yakına da alayım. Bakın şu şekilde. Şimdi seçenekler var karşımızda. Dilerseniz her ön sırada modeli yer değiştirebilirsiniz. Dilerseniz birkaç sıra çıkartıp modeldeki değişikliği o şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz önce bir model sırasını yaptığımızda ön yüzde nasıl durduğunu, yani her ön yüzde modeli değiştirelim. Daha sonra da her iki ön sırada modeli değiştirildiğinde nasıl bir görüntü ortaya çıkıyor beraberce bakalım. Şimdi model değişikliğinde dediğim gibi birinci ve üçüncü modeli çalıştırmıştık. Şimdi bu sırada ikinci model sırasında değişiklik yapacağız. Başlangıçlar hep aynı. İlk ilmeğimi düz ilmek olarak aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Şimdi yapacağım işlem bu sefer dört tane düz ilmek. bir, iki, üç ve dört. İki modeli ayırdım. iki tane ters ilmek. bir ve iki. Devamında burada çalıştırmadığım dördüncü ilmeği ön taraftan alıyorum. Şu şekilde. Diğer üç ilmeği şişten çıkartıyorum ki dördüncü ilmeği birinci sıraya çekebileyim. Daha sonradan tekrardan ne yapıyorum? Şişi ilave ediyorum.
Bu arada bebe ipini üç buçuk numarayla çalıştım biliyorsunuz. Farklı projeler çalışacaksanız özellikle bayan projelerinde bunu daha ince ipler ve daha kalın şişlerle de deneyebilirsiniz. Onun duruşu da oldukça güzeldir. İlmeğimizin e, dördüncü ilmeği birinci ilmek konumuna çektik. Şimdi dört tane düz ilmek örmemiz gerekiyor. Toplamda dört tane düz ilmek. İplerin katlarına dikkat ediyoruz. Çıktıysa düzeltiyoruz. İki model arasındaki ters ilmeği tekrar çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir önceki sırada model çalıştırmıştım. Şimdi burada model çalıştırmayacağım. O yüzden dört tane düz ilmeği örüp son kenar ters ilmeğini çalıştırıyorum. Ve bir tane düz ilmekle sırayı bitiriyorum. Böylece bakın şöyle bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Şu şekilde. Şimdi her sırada bu yer değiştirdiği anda daha farklı bir görüntü çıkacak karşımıza. Örgünün arkası artık iyice oturdu ve bütün ilmekler göründüğü gibi örüyor. Birinci ilmek ters ilmek. Devamında bir düz, dört tane ters ilmek. Bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir tane düz ilmek. Yanına ikinci düz ilmeğim. Arka sırada iki tane düz, dört tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç ve dört. iki tane düz ilmek. Birinci, ikinci, tekrar dört tane ters ilmek. bir, iki, üç ve dört. Bir düz, bir ters ilmek. Örgünün arka yüzünü bu şekilde bitirmiş olduk. Tekrar ön yüze geçiyoruz. Bakın. Ön yüzde ne yaptık? İkinci model sırasını çalıştırdığımız için artık bir ve üçüncü model sırasını çalıştıracağız. Bu her ön yüzde modelin değiştiği bölüm. Bunu her iki ön yüzde değiştirebilirsiniz. Her üç ön yüzde değiştirebilirsiniz. Modeli kafanıza göre değiştirebilirsiniz yani. Önemli olan ne şekilde yaptığınızı tekrar etmek. Biz ne yapacağız? Tekrar birinci sıraya geri döndük bu sırada. İlk ilmeğimi değil, dördüncü ilmeğimi gidiyorum. Sağ şişimi aktarıyorum ve üç ilmeği sol şişe aktarıp birinci ilmeği yer değiştiriyorum. Bir tane iki, üç. Böylece dört tane düz ilmeğimi örmüş oluyorum. İki model arası iki ters ilmek. Bu sırada ikinci modeli çalıştırmadığım için dört tane düz ilmeği direkt örüyorum. Tekrar iki tane ters ilmek. bir ve iki. Bu sırada ne yapacağım? Dördüncü ilmeği birinci ilmek konumuna çekeceğim. Çalıştırdım. üç ilmeği sol şişten aktarıyorum. Aradan dördüncü ilmeği alıp diğer ilmekleri tekrar yerine aktarıyorum. Ve buradaki ilmeği illaki ve illaki şu şekilde. Buna dikkat etmeniz yeterli. Sonra da dört tane düz ilmek örüyorum. O yüzden e, bu model örgüye yeni başlamış arkadaşlar için çok çok ideal. Hem kafanızı karıştırmayacak hem de örgünüzü gerçekten hoş ve güzel gösterecek. Kenar ilmeğimden bir önceki ters, kenar ilmeğim düz ilmek. Bakın örgümüz şu şekilde ortaya çıkmaya başladı. Model katlandıkça kendini daha da gösterecek. Her zaman bir burgu hareketi yapmış olacağız. Şimdi örgümüze şu şekilde devam edelim. Ters ilmekle başladım. Örmeden bir tane düz ilmeğim, dört tane ters ilmek, bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir düz, ikinci düz, dört tane ters ilmeğim. bir, iki, üç ve dört. iki düz, bir, iki, devamında dört ters. Dediğim gibi sağında ve solunda birer ilmeklikten daha fazla ilmek ayırıp daha farklı çalışmalarda gerçekleştirebilirsiniz. Örgünün arkasında her zaman için ilmekler görmüş olduğumuz gibi. Şimdi bir, iki, burada bir tane var. Bu sırada buradaki iki modeli çalıştırmayacağım. Sadece ortadaki modeli çalıştıracağım için ne yapıyorum? İlk ilmeğimi örmeden devamında bir tane ters ilmek örüyorum. Ve hemen ipin yönünü değiştirip dört tane düz ilmek. bir, iki, üç ve dört.
İki model arası iki ters ilmek. bir ve iki. İpin yönünü düzeltiyorum. Burada model çalıştıracağım için dördüncü ilmeği ön satırı alabilmek için üç ilmeği çıkartıyorum. Dördüncü ilmeği alıp üç ilmeği yerine takıp ilmeği düzgünce sol şişime aktarıp dört tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki ilmek ördüm. Bu sırada bu ilmeklerde herhangi bir işlem yapmadan bütün ilmekleri düz ilmek olarak örüp tamamlıyorum ve devamında bir ters kenar ilmeğimi de düz ilmek olarak örüp tamamlamış oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın <clears throat> bir saç örgüsü çıkıyor ama saç örgüleri hepsi birbirinden farklı gelecek şu şekilde. Bir sıra üstünde değil. Bakın sıfır noktası, yarım model, sıfır noktası olarak çalıştırmış olduk. Böylece modeli hem bayan hem de baylarda, çocuklarda, battaniyelerde her yerde rahat kullanabileceksiniz. Bu şekilde böyle. İki sırada bir aynı işlemi yaparsanız ne demek oluyor bu? Şimdi biz ne yaptık? Birinci ön sırada model kurduk. İkinci ön sırada buradaki model için konuşuyorum. Model kurmadık. Üçüncü sırada model kurduk. Dördüncü sırada ön yüzde model kurmadık. Bunu ne yapabilirsiniz? Her birinci sırada model kurup, ikinci sırada model kurup, üçüncü ve dördüncü sırada model kurmadığınız zaman da farklı bir görüntü çıkacaktır ortaya. Aynısını üçlü, dörtlü, beşli gruplar halinde de çalıştırabilirsiniz. Şu anki görüntümüz bu. Bir sonraki videoda da dediğim gibi ikili grup çalışmasını yapalım ve sizlere bu güzellikleri paylaşalım. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizler de bu modeli nerelerde kullanacaksınız? Bizlere yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. İyi seyirler.